Sen ben çıkıyorum.
Tamam canım, görüşürüz.
Görüşürüz. Ben çıkıyorum.
Tamam.
Erkencisin Ezgi.
Bir programım vardı.
Ha, Serdar'la mı?
Evet.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. Görüşürüz o zaman.
Tamam. Görüşürüz.
Bu arada kalmam gerekiyorsa ben yemeği iptal edebilirim.
Yok, hayır.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abla versene sen de.
Özgür Bey, iyi misiniz?
İyi.
Çünkü günün bu saatinde sadece kahve içersiniz siz. Ama moraliniz mi bozuk biraz? Yakayım mı burayı? Şöyle ufak bir böyle bir alev olsun. Güzelce yakalım, ısınalım. Böyle ha ortamı ısıtalım diye. Özgür Bey, tamam. Tamam.
Düşünceli gibisin.
Yo, yorgunum sadece biraz.
Yorgunsun. Allah Allah. Bugün de pek bir şey yapmadın aslında, oturdun ama. Ha, kalben yorgunsan orasını bilemem tabii. Bu halinin sebebi acaba Ezgi'nin yemeğe çıkmış olması olabilir mi?
Hayır desem inanıp yakamı bırakacak mısın?
Bırakmayacağım.
O zaman sessiz kalma hakkımı kullanmak istiyorum.
Sen, sen bir konu hakkında yorum yapmak yerine sessiz kalma hakkını kullanıyorsun. Güzel. Aslında bu da bu konuyla ilgili öngörülerimin ne kadar doğru olduğunu gösteriyor.
Beni gaza getiremeyeceksin o zaman.
Tamam, konuşma. Ama bence boşuna stres yapıyorsun. Ezgi yemeğe gitmek için hiç istekli değildi. Bence gitmeyecek. Mutfak alev aldı, ben gideyim.
Bir haller var beyefendi de anlayamadık. Dur bakalım, çıkar kokusu. Gerçi neyi anlayamadım değil mi Penelope? Neyi anlayamamış olabilirim? Sanki tanımıyoruz. Dengesiz. Adı üstünde bay yanlış. Ne işim varsa, niye takılıyorsam yani, bende de akıl. Ne gerek var? Ateşim mi var benim? Bayağı var. Aa, yanıyorum. Kesin yanıyorum. Hii, resmen yüzüm gözüm solmuş. Vallahi solmuş. Aa, bademciklerim şişmiş. Şişmiş tabii, hastayım, hissederim ben. Yanıyorum. Yani bu şekilde yemeğe gidemem. Çok ayıp olacak. Ama olsun. Yani ilk yemeğimiz ve güzel geçmesi lazım. Bence anlayış gösterir. Gösterir ya.
Ezgi.
Cansu.
Ben geldim canım. Ne haber?
İyiyim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya yüzme dersine gideceğim de üstümü değiştirmeye geldim.
Aa, bu akşam mı? Hadi bakalım.
Hı hı, bu akşam da. Ee, sen neden hazırlanmadın?
Ben hastayım.
No.
Gerçekten. Ateşim var. Halsiz hissediyorum. Bademciklerime baktım şişmiş.
Aa, gel bakayım buraya.
Var değil mi?
Yo. Yo gay. Ezgi sen Serdar'la yemeğe gitmemek için acaba bir bahane mi yaratıyorsun ha?
Aşk olsun. Tabii ki hayır. Ya ben kendimi öyle halsiz, yorgun, bitkin hissedince bir de yüzüm gözüm solmuş. Dedim ki gitmeyeyim, iptal edeyim. Çünkü ilk yemeğimiz çok güzel olması lazım. Enerjik olmam lazım.
Çok enerjik olacaksın. Çok güzel geçecek. Hiç merak etme. Ama sadece yapman gereken şey ne?
Ee, içmiyorum, çok konuşmuyorum. Onlar tamam, onları ezberledim.
Süper. O zaman ezberlediysen doğru giyinme odasına gidiyorsun. Hadi. Hadi. Marş marş. Hadi.
Hazırlanayım o zaman ben.
Hadi.
Toparlarım.
Hadi enerji.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.